İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Ocak ayının ikinci haftasında Aziz İhsan Aktaş'ın kurucusu ve yöneticisi olduğu iddia edilen suç örgütüne yönelik aralarında dönemin C H P Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın da yer aldığı kırk yedi şüpheli hakkında gözaltı kararı vermiş, aralarında Akpolat ve Aktaş'ın da yer aldığı yirmi üç kişi tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. İşte o soruşturmaya yönelik çok önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, tespit ettiği İstanbul ili Beykoz ilçesinde lüks bir sitede yer alan taşınmaz hakkında sitenin sahibi olan şirkete bir yazı yolladı. Sitenin sahibi olduğu şirket tarafından savcılığa yollanan cevap yazısında bahsi geçen taşınmazın K D V dahil yaklaşık otuz milyon liraya on üç Nisan iki bin yirmi üç tarihinde Rıza Akpolat ile aynı evi paylaşan ve Temmuz iki bin yirmi dörtte Ekrem İmamoğlu tarafından kıyılan nikahla Akpolat ile dünya evine giren Yeşim Yankılıç'a satıldığı belirtildi. Lüks dairenin ödemesine yönelik yapılan araştırmada elli bin lirasının Yeşim Yankılıç D altı kapora bedeli açıklamasıyla on bir Nisan iki bin yirmi üçte E F T ile yollandığı, geri kalan ödemelerin dokuz milyon sekiz yüz altmış bir bin üç yüz lirasının on üç Nisan iki bin yirmi üçte elden nakit olarak, yedi milyon dört yüz kırk dört bin üç yüz elli lirasının on iki Mayıs iki bin yirmi üçte elden nakit olarak ve yedi milyon dört yüz kırk dört bin üç yüz elli lirasının da son taksit olarak on beş Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yine elden nakit olarak ödendiği tespit edildi. Öte yandan yürütülen soruşturma kapsamında Akpolat'a yönelik yapılan bir başka araştırmada ise lüks dairenin elden nakit olarak ödenen son taksitinden bir hafta önce Yeşim Yankılıç adına on milyon liraya Range Rover marka Jeep alındığı da tespitler arasında. Bu tespitler doğrultusunda adı yolsuzluk ve rüşvet soruşturmasına karışan C H P'li Rıza Akpolat'ın üç aylık zaman diliminde kırk milyon lira nakit parayı sadece bir adet ev ile bir adet araca harcadığı belgelenmiş oldu.